Konya Merkez Saracoğlu çiftçilerinden Zekeriya Öztürk. Mazot fişi için geldik. Mazot fişlerimizi aldık. Çiftçiye tabii bu büyük bir destektir. Çiftçi bugünlerde bayağı bir sıkıntılı. Bu sene kurak geçti. Kurak geçmesi nedeniyle çiftçinin tabii mazotta, elektrikte, gübrede bir sürü sıkıntılar var. Ki sağ olsun fabrika bayağı ki bunun büyük bir kısmını karşılıyor. Gübre desen hakeza öyle kooperatiften gübremizi alıyoruz. İşte mazot veriyor. Sayın Başkan sağ olsun. Avanslar gününde geliyor. Yani bunlar güzel bir şey, iyidir. Bugün çiftçi ayçiçek ekiyor. Sağ olsun başkan kongrede taban fiyatını açıkladı 1400 lira olarak. Bugün ayçiçeği fiyatları 1500-1600 liraya gidiyor. Güzel bir fiyat. Efendim Seydi Bey patates, bugün patates ekici çiftçilerimiz vardır. Güzel bir şey. Cihan Bey'in de damlama sulama, bahar geliyor, yağmurlama damlamalar alıyoruz. Mesela ben şahsım itibariyle mısırlara damlamayı fabrikadan aldım. Fabrika olmasa gidecektik dışarıya. Vade farkıdır, şudur, budur. Bayağı bir ızdıraplı oluyor. Oradan alıyoruz, evimizden almış gibi, garajımızdan almış gibi yüklüyoruz. Sağ olsunlar, gönderiyorlar, alıyoruz. Konya gıdanın merkezi oldu. Bugün Torku tabii güzel bir şeydir. Yani gıdanın merkezi oldu. Her şeyle, yağıyla, şekeriyle, sütüyle, etiyle. Yani güzel bir şey. Konya'yı tarımın başkenti yapacak inşallah.
Ben Hasanköy Merkez Çiftçilerinden Ahmet Atay Biner. Şeker pancarı, sılaj mısırı, tane mısır, hububat yetiştiricisiyim. İnşallah bundan sonra Konya Şeker adına patates, ay çekirdeği çeşitlerini, kanola çeşitlerini, ekimini, çeşitini çoğaltacağız. Konya Şeker adına daha iyi bir biz de çalışacağız. Konya'nın gıda başşehri yapmaya biz de çiftçi üretici olarak da elimizden geleni yapacağız. Dünyada yaşanan açlığa karşı inşallah Konya Şeker öncülüğünde biz de Konyalı çiftçiler olarak da burayı gıdanın merkezi yapmaya çalışacağız Allah'ın izniyle. Sayın Recep Konak'a da buradan kendisine çok teşekkür ederim. Çiftçiyi bizleri desteklediği için desteklerinin devamını diliyorum. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Motorini, avanslarımızı vaktinde alıyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok. Ne ihtiyacımız varsa varıyoruz, alıyoruz Konya Şeker'den. Şimdi ürün çeşidi olaraktan hani şimdi ayçiçeğe girdi. Biz de şu anda bizde eken yok ama ekeceğiz bundan sonra. Sılaj mısır, Konya patates. Şimdi önündeki öncülük alan firma garanti olduğu için adam ekiyor.
Konya Erlerköy çiftçilerinden Hasan Hüseyin Aksoy. Erlerköy'ünde buğday, pancar, mısır ekimi yapıyorum. Önümüzdeki sene inşallah ayçiçeği dikeceğim. Ben ayçiçeği ekmeyecektim, ekmiyordum. Orada komşularımız ektiler. Soruyorum. O da iyi bir şey. Fabrika alınca daha iyi bir şey oluyor. Tarımın başkenti olur Konya Allah'ın izniyle. Niye olur? Ya her şey var, su var.
Arazi var. Konya Şeker var arkamızda.
Yukarı Pınarbaşı çiftçilerinden İbrahim Efe. Pancar ekiyoruz. Konya Şeker Fabrikası'nın dünü bugünü diye düşündüğümüz zaman dünle bugünün arasında gözle görülecek büyümeler var. Bugün mazot fişlerimizi aldık. Havaslarımız gününde zamanında geliyor. Her türlü işimize yarıyor. Bu arada başkana teşekkür ediyorum bu vesileyle. Başkanımızın ve grubunun yapmış olduğu yatırımlar açısından düşünürsek çok büyük yatırımlar var. Çok dikkat çeken yatırımlar. Konya çiftçisi, esnafı, tüccarı bunların hepsinden faydalanıyor. Konya'nın büyümesinde çok büyük etkisi olan bir kuruluş olarak görüyorum. Şimdi bundan önceki yıllarda tek çeşit ürünler vardı bizim gözümüzün önünde. Sadece o yana yönelebiliyorduk. Ama şimdi bizim alternatifimiz çoğaldı. Bunun yanında ayçiçeği var, patates var, pancar var, kanolamız var. Bunların hepsi çiftçi için bir gelir kaynağıdır. Bu Konya'da bilindiği üzere tarım kenti. Nasip olur inşallah olursa bir tarım başkenti olarak görmeyi istiyoruz. Başkan Bey'in vermiş olduğu Hollanda karşılaşmasıyla çok takdir ettim. Neden olmasın, daha ilerisi niçin olmasın? Bugün Avrupa ülkelerinde birçok yer bazı kendi tek dal üzerine hayvancılıktır, tarımdır sivrildikleri gibi Konya'da niye sivrilmesin? Şeker pancarın, Konya Şeker'in öncülüğü ile geldiği günden bugüne kadar sonuna kadar kendisini destekçisiyiz, inanıyoruz, güveniyoruz. Hiçbir zaman için kendisi için diye bu çiftçiler için çalıştığını biliyoruz, bundan eminiz. Başkanımıza ve ekibine ayrı ayrı hepsine tek tek teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki yatırımlarının devamını, çiftçinin önünün açılmasını, yapabileceği gücünün yettiği yere kadar neyse yapmasını da rica ediyoruz. Bu yapmış olduğu yatırımlar, kafasında tasarlamış olduğu tasarıların hepsi tamamlandığı zaman Konya ileri bir seviyeye ulaşacağına inanıyorum.